Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Güzel günler sizlerin olsun. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı detaylı olarak kimlere ne çıkacak? Kolektif bir açılım olacak. İzleyenime özel, genel, ayrıntılı, detaylı kahve falı. Beni şu anda kim izliyorsa sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu kahve falını açmak istiyorum. Fincanımıza ve tabağımıza bakacağız sevgili arkadaşlarım. Tabii ki desteklerinizi lütfen ihmal etmeyin. Abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kendinizi sanki böyle şerit şerit arkadaşlar kumaşlarla sarıp sarmaladığınızı görüyorum. Evet, bu değişimi ve yenilenmeyi simgeliyor. Kesinlikle sizinle alakalı. Evet, kısa bir süre içerisinde yaşam tarzınızda köklü değişiklikler yapacağınız kararlar alacaksınız. Bu köklü değişiklikler yaşam tarzınız. Mesela her zaman gittiğiniz kafeye gitmeyeceksiniz. Her zaman gittiğiniz restorana gitmeyeceksiniz. Çok farklı yerler, belki lüksü seviyorsunuz. Böyle daha makul yerlere gideceksiniz. Ya da çok lüks bir yere gideceksiniz. Yani yaşam tarzınız size göre otomatikman değişmeye başladı arkadaşlar. Evet, bu kararlarınız çevrenizdekiler için o kadar ani olacak ki onlara bunları çok önceden planlamış olduğunuzu anlatmakta birazcık güçlük çekeceksiniz. Sonuçta karşı fikirleri dinleseniz bile aklınızdan geçenleri yapacağınız için ve onlar da bunu çok net bir şekilde bildikleri için çok fazla karışmayacaklar arkadaşlar. Bakın fincanınızın her yerine dağılmış bir deve kuşu tüyleri. Sadece bir tarafında yok, her tarafında var. Evet, bu kararsızlığı ifade eder. Fikrinizin sürekli değiştiği bir dönemdesiniz. Ama bu sizin fikir değişikliğiniz öyle durduk yere olmuyor arkadaşlar. Yani öyle ki sabah size doğru gelen bir karar akşama doğru yanlış gelebiliyor. Ya da akşam doğruysa gece uyanıp hayır yanlış bir karar verdim diyebiliyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim, bu çok geçici bir durum. Sizi oldukça da yormuşa benziyor. Birkaç gün içinde yeniden aynı dinginliğe kavuşacaksınız arkadaşlar. Ama hemen ardından yoğun bir iş temposuna giriyorsunuz. Hadi bakalım gözünüz aydın arkadaşlarım. Sorumluluklarınızda önemli artışlar olacak. Üretkenliğiniz, evet, ortaya koyacağınız çok güzel bir dönemdesiniz. Yalnız şöyle söyleyeyim.
Karşılaşılan sorunlara çözümcü yaklaşımınız dikkatleri üzerinize çekmenizi sağlayacak. Yani belki de eskiden daha çok sinirli, öfkeli bir hal alabilirdi tavır ve hareketleriniz ama şu anda daha böyle yerine oturmuş, daha sakin bir yapıdasınız sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda aslına bakarsanız yaşayacağınız tüm bu değişimlerden olumsuz etkilenmemeniz için bir şekilde kendinize bir vakit ayırmalı ya da sağlığınıza kesinlikle dikkat etmelisiniz. Tabii ki her şey çalışmak, her şey iş asla değil. İnsanın biraz da kendine vakit ayırması gerekiyor. Ev düzeniniz ya da bahçe düzeninizle alakalı bir iş var burada arkadaşlar. Ya çiçek ekeceksiniz ya kışlık böyle sebzelerinize başlayacaksınız dikmeye. Yani o dönemi de bu süreci de bu dinlenme dönemini de bu şekilde kendinizi motive ederek değerlendireceksiniz. Ya evin düzeni, koltuğun yeri değişecek, televizyonun yeri değişecek ya da bahçenize çok güzel yenilikler yapacaksınız. Yani bu sizin için bir meşgale, bir uğraştır arkadaşlar. Kafanızın dağılması için ben de çok da güzel yaparsınız. Yalnız şöyle söyleyeyim. Acele etmeden emin adımlarla ilerleyerek içinize böyle sinen bir sonuç ortaya çıkaracağınızı söyleyebilirim. Şimdi avucunuzda duran sevgili arkadaşlarım kocaman bir kristal. Elinize önemli bir miktarda para geçeceğini hem özel hayatınızda hem de çalışma hayatınızda maddi açıdan kesinlikle sorun yaşamayacağınızı garantisini verebilirim arkadaşlar. O yüzden bazı şeyleri lütfen oluruna bırakmanızda fayda var. Yalnız burada dikkatimi çeken kocaman bir canavar arkadaşlar. Çevrenizde kesinlikle negatif kişiler var. Bu negatif kişiler sizi, düşüncelerinizi, yaşam tarzınızı otomatikman etkiliyor. Yani küsün demiyorum ama araya mesafe koyun. Mesela her gün görüşüyorsanız haftada bir görüşün ya da 3 günde bir, 4 günde bir görüşün. Bunlar sizin enerjinizi de düşürüyorlar arkadaşlar. Yani ben bu kötü enerjiye, negatif enerjiye, nazara falan çok fazla inanırım. Siz de inanın. Gerçekten siz de inanın. Yalnız burada sanki bir muz kabuğu çıkmış arkadaşlar. Ayağınızın böyle takılıp düşeceğini söylemeyeceğim tabii ki bu muz kabuğuyla. Şunu söyleyeceğim. Bir gönül macerası ama kısa sürecek bir macera arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, hani başlayacak sanki böyle bir, bir buçuk ay sonra bitecekmiş gibi. Ya çok alışamayacaksınız ya çok güvenemeyeceksiniz ya da aklınız gerçekten hala ex partnerinizde, eski aşkınızda olacak. Yani bu macerada böyle bir, bir buçuk ay sürüp kapanacak. Bir daha aklınıza gelecek mi? Bence gelmeyecek sevgili arkadaşlarım. Çünkü o olay hani kısa bir süreç olduğu için bence bitecek diye düşünüyorum.
Bakın sizin hane halkı olarak sadece şöyle söyleyeyim, sizden bahsetmiyorum aslında. Hanenizde yaşayan herkesten bahsediyorum. Geçmişte yaşadığınız ya da geçmişte adadığınız bir adağınız bulunmaktadır. Bunun üzerinden çok fazla zaman geçmiş olmasına rağmen zamanı dolmuş olacak arkadaşlar. Ve bunu yapmanız gerekiyor. Eğer sizin adağınız yerine geldiyse ve gerçekten bu olduysa lütfen bu adağınızı yerine getirin. Şimdi şöyle baktığımızda çok güzel bir at şahlanmış. Çoktan beri istemiş olduğunuz bir dileğiniz gerçekleşmiş. Evet, şöyle söyleyeyim. Bir iş olabilir. Bu dileğiniz bir işle alakalı olabilir. Özel sektörde bir iş. Evet, siz çok güzel yerlere tırmanmaktasınız. Zaten sabırlısınız. Sabırlı olmanız gerekiyor ve bunun da mükafatını bu şekilde göreceksiniz. Yalnız sevgili arkadaşlarım, şurada en çok altta dikkatimi çeken bir çift ayakkabı çıktı falınızda. Şöyle söyleyeyim, bazı dertlerinizden kurtulup bir yola çıkıyorsunuz. Tamamen kendiniz için, kendiniz adına sevgili arkadaşlarım. Yalnız esmer tenli bir kişiden bir havadis alacaksınız, bir haber alacaksınız. Bu havadisten sonra kesinlikle birisiyle bir ters düşmeniz var. Bir ters düşeceksiniz bu havadisten sonra. Yani tam da zamanında verecek. Ne güzel her şeyi yoluna koymuşken böyle bir şeye gidiyordunuz, yola çıkıyordunuz. Birazcık sıkıntı olacak mı? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Bakın, ailenin içinden bir para çıkıyor. Siz veya anneniz, siz ya da arkadaşlar anneniz ya da babanız ya da kardeşiniz, abiniz de olabilir. İlla siz olacaksınız diye bir kural yok. Hanenin içinden çıkacak olan bir paradan bahsediyorum. Yani hepinizi aslında kapsayan bir şey. Ama bu bir alım işi de olabilir arkadaşlar. Öyle de düşünebilirsiniz. Güzel bir haber alacaksınız. Fincanınızın tam ortasında büyük bir uğur böceği arkadaşlar. Çoktan beri beklediğiniz haberi almışsınız diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yalnız etrafınızda bol bol artı işareti var. Yani bu artı işareti bazı konularda bugüne kadar üzücü haberler almışsınız. Ve bir yakınınızın belki bir ölüm haberini aldınız. Ciddi bir hastalıkla karşılaştınız ya da bir kavga ettiniz. Büyük bir kavga. Bunların hepsi sizin yaşayabileceğiniz üzüntülü durumlardan bazıları. Bunları atlatıyorsunuz. Yani etrafınız birden eksiyken birden artıya geçmiş sevgili arkadaşlarım. Bu da sizin için bence çok güzel bir haber. Yalnız burada kocaman bir muska var boynunuza takmış olduğunuz. Bu siz eğer yaptırmış bunu takmışsanız boynunuza sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim.
Sevenlerinizin dualarıyla kazadan, beladan korunuyorsunuz. Bu bir. Eğer bunu gerçekten kendiniz için koruyucu olarak yaptırdıysanız bence şu anda tam anlamıyla korunuyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Hani korkuyorsunuz acaba öyle mi olur böyle mi olur diye, hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Her şey yolunda, bir fiil devam ediyor. İçiniz birazcık rahat tutmanızda fayda var. Şöyle baktığımızda bir gizli düşmanınızı bulmaya çalışıyorsunuz. Yani o karşınızdaki kişi yılan, siz de onun gittiği yoldan, o süründüğü yerden gidiyorsunuz ki onu rahat böyle ortaya çıkartmak için. Gizli düşman şu anda diyorsunuz ki ben bunu buldum buldum. Bulmadım, bu kişi bana daha da zarar verecek. Ve evet, o kişinin izinden gidiyorsunuz. Sanki adım adım iz sürüyormuşsunuz gibi. İnşallah diyorsunuz ki bana çok yakın birisi çıkmaz. Bu çıkarsa çok üzülürüm diyorsunuz. Ve ben şöyle söyleyeyim. Bu sizin tanıdığınız birisi çıkacak arkadaşlar. Hiç tanımadığınız birisi değil. Yani hiç böyle hayatınız boyunca görmediğiniz birisi değil. Tam tersi de görüştüğünüz, konuştuğunuz birisi çıkacak. Ki inşallah öyle olmaz da hayalleriniz suya düşmez insanlarla alakalı. Çünkü iyi olmuyor ya cidden. Böyle insanın tanıdıkları vasıtasıyla bu tür şeyleri yaşaması gerçekten iyi olmuyor sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Hanenin içinde hiç de bir sıkıntı yok. Onu söyleyeyim. Yalnız sağlık açısından ateşli hastalıklara dikkat edin arkadaşlar. Kulak ağrısı, boğaz ağrısı ateş yapar. Ya da enfeksiyonlar ateş yapar. Bunlarla ilgili sadece benim size şu dönemde uyarım. Kasım sonuna kadar en azından bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ateşli hastalıklara dikkat. Yani bir ateşli hastalık geçirebilirsiniz arkadaşlar. Buna sadece dikkat etmenizi rica ediyorum. Onun dışında küçük küçük kutularınız var. Yalnız iş ya da sosyal ortamınızda bir belirsizlik var. Bu belirsizliği yaratan siz değilsiniz. Sizin sürekli oturup konuştuğunuz insanlar. Birazcık herkes herhalde bugünlerde yaşadığımız durumlardan dolayı kararsız diye düşünüyorum. Ve bu kararsızlıklar herkes bir araya geldiği zaman, mesela benim düşüncem pozitifse yanıma 5 kişi negatif geliyorsa onlar beni negatife döndürebilir arkadaşlar. Ben o 5 kişiyi belki pozitife döndüremem ama onlar beni gerçekten negatife döndürebilir. Çünkü insanların baskısı eğer bir kişinin üzerinde sürekli devam ediyorsa körle yatan şaşı kalkar. Onlar bize uymuyorsa biz onlara ayak uydurmak zorundayız deriz, geçeriz arkadaşlar. Durumda kısacası bu sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.